Sahip olduğu tarihi dokusu ile karakteristik bir yapıya sahip olan Serhat şehri Kars, Türkiye'deki en eski Türkçe il adı olma unvanına sahip olmasıyla birlikte Anadolu'da Gazilik Madalyası'nı alan ilk şehir olma özelliğini taşımaktadır. Geçmişten günümüze farklı kültürel özelliklere sahip toplulukları barındıran medeniyetlerin beşiği olan Kars şehri, tarihe şahitlik eden Baltık mimarisi tarzındaki birçok yapıya sahiptir. Bölgenin kültürel tarihini meydana getiren birçok topluluğun izini taşıyan Orta Çağ'ın şehircilik, mimarlık ve sanat açısından gelişiminin tüm zenginlik ve çeşitliliğinin bir arada görüldüğü, tarihi İpek Yolu üzerinde yer alan Ani Antik Kenti adeta kültürel çeşitliliğin sembolüdür. Tarihin her döneminde jeopolitik konumu nedeniyle önemli bir bölge olan Sarıkamış, vatan topraklarının korunması için üst düzey fedakarlıkların yapıldığı Sarıkamış Harekatı ile kahramanlık öyküsü taşıyan kristal karıyla kış turizm merkezine dönüşen önemli bir bölgedir. Kars, Ardahan il sınırında bulunan Çıldır Gölü, kış mevsimi başta olmak üzere her mevsim sunduğu doğal güzellikleri ve eşsiz deneyimleriyle ülke turizminin önemli destinasyonlarından birisidir. Soyut kültürel miras değerleri olan aşıklık söyleyişleri, atışmaları, halk oyunları ile birlikte gastronomide coğrafi işaretini alan kaz eti ve peynir çeşitleriyle tarım ve hayvancılığın yaygın olduğu bereketli topraklar üzerindeki değerimiz Ebu'l Hasan Harakani Türbesi uzakları yakın kılar. Sahip olduğu kültürel, tarihi ve doğal zenginlikleriyle her yıl yerli ve yabancı binlerce turisti ağırlayan Kars şehri, son yılların gözdesi olan Doğu Ekspresi'nin de son durağıdır. Cumhuriyetimizin kurucusu, Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlattığı yolda şu cümleleri bizlere rehber oluyor. Öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Eserin kıymeti sizin maharetiniz ve fedakarlığınız derecesiyle orantılı bulunacaktır. Cumhuriyet, fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli koruyucular ister. Yeni nesli bu özellik ve kabiliyetli yetiştirmek sizin elinizdedir. Sizin başarınız, Cumhuriyet'in başarısı olacaktır.
Türkiye yüzyılının her konu gibi eğitimde de yeni bir dönemin kapılarını aralayacağına inanıyorum. Son 21 yılın tecrübesi, halkın talepleri ve günün ihtiyaçları doğrultusunda bazı projelerimizin hazırlıklarını tamamladık.
Milli Eğitim Bakanlığı bir ekip ruhu içerisinde hareket ederek, istişare kültürüne dayalı olarak, herkesi dinleyerek en doğru kararları almaya çalışan bir ekip olarak biz çalışmak istiyoruz.
Milli Eğitim Bakanımızın eğitimde başarıya işbirliğiyle ulaşılacağına ilişkin düşüncelerini baz alarak Kafkas Projesi, Kars Valiliği himayesinde, Kars İl Milli Eğitim Müdürlüğü yürütücülüğünde paydaşları Kars Belediyesi, Kafkas Üniversitesi, diğer kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliğiyle topyekün uygulanarak 2023-2024 eğitim öğretim yılı itibariyle hayata geçiyor. Kafkas Projesi ile hızla değişen ve gelişen dünya düzeni ve değişen düzeni hızla uyum sağlayabilecek, çağdaş düşünce yapısına sahip, üreten ve gelişen bireyler yetiştirme amacıyla hazırlanmıştır. Eğitimde başarının artması ve nitelikli bireylerin yetişmesi için eğitim sürecinin temel taşları olan yönetici, öğretmen ve velilere yönelik kurs ve seminer programlarının yapılması, öğrencilerimizin eğitim ve öğretim faaliyetlerinde istenilen akademik başarıya ulaşarak merkezi sınavlarda başarılarının artması için Akademi 36 projesinin uygulanması, öğrencilerimizin oyun temelli öğrenme ile sorgulama yapabilen, öğrenmeyi öğrenen, eleştirel ve yaratıcı düşünme becerilerine sahip bireyler olarak yetişmesini amaçladığımız Akıl Küpü projesinin uygulanması, akıl ve zeka oyunlarına yönelik eğitimlerin yapılması, İlimiz genelindeki tüm bireylerin okuma alışkanlığı kazanmasını ve öğrencilerimizin aileleriyle birlikte kitap okumaya yönelik farkındalık kazanmalarını hedeflediğimiz, her ayın sonunda en çok kitap okuyan öğrencilerimizin ve ailelerimizin ödüllendirileceği 21'de 36 Kars Okuyor projesinin uygulanması, okuma yazma seferberliği ile ilimizde okuma yazma bilmeyen sayısını en aza indirirken, okullarımızda ilk dersin 15 dakikasını kitap okumaya ayırarak okuryazarlık oranını ve niteliğini artırmayı amaçladığımız Okur Yazar Kars projesinin uygulanması, öğrencilerimizin paylaşım duygularını geliştirerek kitaba ulaşımlarının kolaylaşmasını amaçladığımız Askıda Kitap projesinin uygulanması, öğrencilerimizin yaratıcı düşünme becerisini kazanarak kendilerini yazılı olarak ifade etme becerilerini geliştirmek için Düşünüyorum, Yazıyorum ve 36 Genç Şair projelerinin uygulanması, öğrencilerimize kendi yeteneklerini keşfetme yolunda destek olmak, yeteneklerini keşfetmelerini sağlamak ve yetenekleri doğrultusunda ilgili alana yönlendirmek için 36 Genç Ressam projesinin uygulanması, müzik sayesinde öğrencilerimizin duygusal ve zihinsel gelişimlerini desteklemek, sosyal yönlerinin gelişmesini sağlamak için 36 Genç Müzisyen projesinin uygulanması, öğrencilerimizin bedensel gelişimlerini ve sportif becerilerini geliştirerek öğrencilerin özgüvenlerini artırmayı hedeflediğimiz Spor 36 projesinin uygulanması, öğrencilerimizin geleneksel halk oyunlarını öğrenerek toplumla barışık, toplumun değerlerini benimsemiş bireyler olarak yetişmelerini amaçladığımız Anadolu'nun Ritmi projesinin uygulanması, okullarımızın fiziksel imkanlarından öğrencilerimizle birlikte ailelerimizin de yararlanmasını amaçladığımız Ailem Okulda projesi, öğrencilerimizin okul kütüphanelerini ders saatleri dışında da kullanabilmelerini sağlayacak olan Okulum Kütüphane projesinin uygulanması, okul veli ilişkilerini güçlendirmeyi, öğrencilerimizin başarısını olumsuz etkileyebilecek faktörleri ve çalışma ortamlarındaki temel eksiklikleri tespit ederek gidermeyi amaçladığımız Yarın Sizdeyiz projesinin uygulanması, şehit ve gazi yakınlarına gösterilen vefanın örnek teşkil etmesi amacıyla Büyük Kalplere Vefa projesinin uygulanması, öğrencilerimizin yaşadıkları şehrin kültürel, tarihi ve doğal yapısını tanımaları amacıyla Şehrimi Tanıyorum projesinin uygulanması, öğrencilerimize milli kültürümüze ait değer, tutum ve davranışları masallar aracılığıyla kazandırmayı hedeflediğimiz Kars Masalları projesinin uygulanması, öğrenci ve öğretmenlerimizin bilimsel becerilerinin artması, kodlama, yazılım ve robotik kodlama tasarım becerilerini geliştirmeyi amaçladığımız Geleceğin Gençleri projesinin uygulanması, günlük hayatta karşılaşılan problemlere çözüm üretebilmek ve öğrencilerimizin mantıklı düşünebilme becerilerini geliştirmek amacıyla matematik öğretimini geleneksel metotlardan kurtaran Sokakta Matematik ve Hayatım Matematik projelerinin uygulanması, öğrencilerimizin yabancı dil öğrenimini destekleyerek dil becerilerini geliştirmeyi hedeflediğimiz Oyunlarla İngilizce projesinin uygulanması, Kafkas bölgesi eTwinning ülkeleri arasındaki ortak kültürel ögelerin tanıtılması amacıyla Kafkas Together projesinin uygulanması, öğrencilerimizde hayvan sevgisi ve sorumluluk duygusu oluşturmak için Sevimli Dostlarımız için Biz de Varız projesinin uygulanması, Öğrencilerimizin bilime yönelik ilgilerini artırmak ve gözlem yapabilme becerilerinin gelişmesi için Gökyüzü Gözlem Şenliği projesinin uygulanması amaçlarının belirlendiği Kafkas Projesi, en iyi yatırım insana yapılan yatırımdır sözünden hareketle geleceğimizin mimarı olan çocuklarımızı evrensel ve insani değerlere sahip bireyler olarak yetiştirmek amacıyla 44 alt projeden oluşmaktadır. Proje paydaşlarımızla yürüteceğimiz topyekün çalışmalar sonucunda akademik, bilimsel, sosyal, kültürel, sportif ve sanatsal alanlarda Kars ilimizde eğitim seviyesinin gelişerek yükselmesi beklenmektedir. Cumhuriyetimizin 100. yılında "Sevdamız Eğitim" sloganıyla hazırlamış olduğumuz Kafkas Projesi'nin geleceğimizin teminatı çocuklarımıza, Kars halkına ve Türkiye yüzyılına faydalı olmasını diliyoruz. Unutmayalım ki
Gençler, büyük devletin evlatları büyük düşünecek. Size gençler küçük düşünmek asla yakışmaz. Eğer hayalleriniz büyük olursa unutmayın, uygulamanız da büyük olacaktır. Tıpkı atalarımız gibi, tıpkı mirasını devraldığımız dedelerimiz gibi sizler de tarih yazacak, sizler de tarihin akışını değiştirecek yaştasınız.